Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve yanında da Erk var. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brookhaven'daki gizli geçitleri sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve bunun içinde yanıma Erk aldım. Şimdi ilk gizli yerimize gidelim. Erk gel buraya.
Geliyorum.
Şimdi hastaneye giriyoruz arkadaşlar, hastaneye. Ve buraya giriyoruz. Bu zaten bilindik bir yer. Hani burası çok böyle şey değil. Ve arkadaşlar bu X-ray'den içeri giriyoruz. Ve bakın ilk yer burası. Bakın.
Evet arkadaşlar.
Ve daha bitmedi bak. Daha bitmedi. Şu alttaki bir tane düğme var ya Erk. Ona bir tıklar mısın mavi böyle? Ekranı böyle biraz daha alta doğru indir. Bak orada bir düğme var. Onu tıklar mısın ona? Şuradaki düğme.
Alta doğru.
Bak böyle ekranı masanın altına doğru indir. Bir düğme var bak. Mavi renkte böyle.
Evet gördüm.
Ona tıklar mısın?
Bir dakika Can, çekil oradan. Hı.
Tamam. Çekildim.
Tıklıyorum.
Bakın arkadaşlar biz de gittik şimdi.
Oha. Lan elimde bir şey var.
Baksana bak, burayı biliyor muydun peki sen Erk?
Yok vallahi ilk defa senden duydum.
Evet. Burası da bir gizli yer arkadaşlar. Bakın böyle böyle.
Ya niye elimizde ateş var? Onu anlamış değilim.
Onu ben de anlamadım. Hani ben videodan önce birkaç yer araştırmıştım zaten. Bunu da ben daha yeni fark ettim. Neyse arkadaşlar şimdi daha devam edeceğiz. Evet arkadaşlar sırada geldik ikinci bir gizli geçitimize. Erk şimdi gel şimdi içeri girelim. İçeri girdik arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkalım. Ve burada bir yerde bir gizli geçit var. Ay pardon, burada değildi. Burada bir yerlerde gizli geçit var. Ama nerede şu an? Biliyor musun Erk? Buralarda bir yerdeydi. 2 dakika. Şu an neredeydi? Ha buradaydı sanırsam. Ay, yok burada da değildi. Ha hatırladım. Şimdi hatırladım gizli geçitin yerine. Gel Erk.
Geldim.
Bak şimdi burada tam tamına bir bak tuvalet var. Burası pek de gizli yer olmadı arkadaşlar. Hani buradan giriyoruz ama buradan duvardan da girebiliyoruz tabii buraya. Var ya bu yeri buldum da 2 saat onun yerini hatırlayamadım. Şimdi hatırladım. Üf be Erk, kokuttun hep buraları. Neyse arkadaşlar şimdi 3. yere de gösteriyorum hemen.
Tuvalete girdim be.
Arkadaşlar şimdi ben hemen gösteriyorum. Aslında ben şeyleri karıştırmışım. Burada bir tane daha gizli geçit var arkadaşlar. Ve ben bunu 3. şey olarak geldim. Bakın arkadaşlar burası da 3. yer. Bakın. Ben burayı buldum ama dur bir dakika. Buradan değildi de bir yer vardı. Hemen onu arkadaşlar şey yapacağım da. Buralarda bir yerde başka bir gizli geçit daha vardı arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şu an onun yerini bulamadım. Hemen bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben yatak odalarını karıştırmışım. Ve şimdi buldum yerini. Burada bakın arkadaşlar burası değil. Bakın burada böyle altta bir şey var. Oranın içine gir bir Erk.
Bakın buradaki gizli yer. Nasıl sence Erk?
Oha.
Nasıl, güzel mi?
Çok iyi kitap okuruz burada. Kamp yaparız.
Evet. Aynen, ders çalışacağız burada. <laughs> Ders çalışma alanımızı bulduk. Şimdi geçelim 3. yere. Pardon, 4 oldu değil mi Erk? 4 mü oldu, 3 mü?
4. Yok 3.
Tamam, 4. yere de 4 4. 4. yere de gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sırada 4. şeyimize geldik. Bakın arkadaşlar, şimdi ben bu otel odasından bir tanesini tutacağım. Dur bir dakika, şu evimi yok etmem lazım sanırsam. Heh, yok ettim. Vakant 3'ü tuttum. Gel. Erk şimdi gel. Ne yapacağım Erk biliyor musun? Bir otur buraya. Dur bir dakika, sana rometliği vereyim. Bu arada arkadaşlar ben bu şeyleri Erk bir ayağa kalksana. Ay Erk ne yapıyorsun ha? Roommate oldun şu an. Buraya böyle oturabilir misin? Bak buraya bir otur. Otur böyle buraya.
Tamam. Oturalım.
Bu arada arkadaşlar bana bunların hepsini arkadaşım gösterdi videodan öncesi. Ben hani dün arkadaşımla biraz oyun oynamıştık ve arkadaşım hepsini gösterdi bana. Bak şimdi. Ne olacak? Bakalım. Bak Erk. Erk şu an arkadaşlar şaşırdı sanırsam. Erk şaşırdı mı? O gittim. <laughs> Gittim ya. Dur bir dakika. Erk şu an sen orada mısın yine?
Evet.
Oha dur bir dakika, şu an orada mısın?
Bug oldu lan.
Oha bende de şu an. Erk gel bak, kapıya doğru gir. Kapıdan çık şimdi. Neyse arkadaşlar biz şimdi diğer şeyimizi yapalım.
Çıkamıyor.
Ben o ana kadar Erk'i kurtarayım.
Çıkamıyorum.
Dur bir dakika. Erk Q'ya bas. Bir. Evet arkadaşlar şu an bilin bakayım neredeyiz. Uçağın oradayız. Bakın arkadaşlar. Biz bunu nasıl yaptığımızı da şimdi göstereceğim. Burada Erk sen şu an bir şey görüyor musun? Dur bir dakika.
Görmüyorum.
Bakın arkadaşlar burası işte uçağın dışı, yani uçağın yapılışı böyle. Neyse şimdi nasıl yaptığımı göstereyim. İlk başta en küçük moda geçiyorsunuz arkadaşlar.
Oy.
En küçük de 0.5. Sonra buraya böyle camın dibine geçip böyle sit diyorsunuz arkadaşlar. Sonra bakın şu an ben uçağı görebiliyorum yani. Şu an bakın böyle uçağın dibi gözüküyor. Arkadaşlar buradan bana bu gizemli şeyleri öğreten arkadaşıma buradan çok ama çok teşekkür ederim. Çünkü ben de bunların yarısını bilmiyordum ama arkadaşım sayesinde öğrendim. Bu arada şu an uçak türbülansa mı girdi? Bana mı öyle geldi? Neyse şimdi gelelim son bir yere.